on beş Temmuz kursağımızda kaldı. Hı hı. Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani.
Darbe övenlerin karşısında söylenenleri biz cezalandırmak gibi bir pozisyonda değiliz. Çok büyütülecek, Radyo Televizyon Üst Kurulu töhmet altında bırakılacak bir konu değil.
Başkanı olduğu kurulun son toplantısına katılmadığı ve başkansız toplantıda Sevda Noyan'ın ölüm listesi gündeme gelmediği için eleştirilen Rtük Başkanı Ebubekir Şahin kendini bu sözlerle savunmuştu. Gelen tepkiler üzerine geri adım attı. Noyan'ın sözlerinin kabul edilemez olduğunu söyleyen Şahin, ilk kurul toplantısında gereği yapılacaktır dedi. Şahin'e muhalefetten istifa çağrıları da sürdü.
İç savaş kışkırtıcılığını darbe karşıtlığı gerekçesiyle mazur gören bir zihniyet RTÜK'ün başında kalamaz. Rtük Başkanı'nı derhal istifaya, Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyorum.
Milli iradeden yetki alarak meşruiyet kazanmak varken yetmiş yıldır defalarca denedikleri şekilde darbeden, cuntadan, müdahaleden medet umanlara boşuna beklediklerini bir kez daha göstereceğiz.
Siyaset bir süredir darbe iddialarına kilitlendi. C H P'li Özgür Özel ve Canan Kaftancıoğlu'nun sözlerini AK Parti cephesi darbe iması olarak değerlendirdi. Muhalefet her fırsatta sandığı işaret etse de iktidar iddiasını sürdürdü. Yazar Sevda Noyan da katıldığı bir televizyon programında bir darbe girişimi olması durumunda ölüm listesi hazırladığını söyledi. Sadece muhalefet değil, AK Parti içinden de tepki aldı.
Bizim aile şöyle bir elli kişiyi götürür yani. Biz çok donanımlıyız bu konuda. Ayaklarını denk alsınlar. Yani bizim hala sitede böyle var üç beş, yani ben <laughs> benim listem hazır.
Başında örtüsü olan ve dindar olduğunu söyleyen bir kadın asmaktan, kesmekten bahsediyor. Bu başörtüsü nefreti doğuracak, ondan korkuyorum.
Noyan'ın sözleriyle darbe tartışması başka bir boyuta taşındı. Muhalefet Rtük Başkanı'na seslendi. Ama Başkan Ebubekir Şahin RTÜK toplantısına katılmadığı gibi toplantıda Noyan'ın sözleri de gündeme gelmedi. Eleştirileri de büyütülecek bir konu değil diyerek yanıtladı Başkan Şahin. O sözlerini muhalefetin istifa çağrıları izledi.
Bizi ilgilendiren tarafı yayıncılık ilkeleriyle ilgili bir aykırılık var mı yok mu? Bu verilecek olan müeyyidenin bir darbe e, sevicilerini, bir darbe söylemlerini övenleri sevindiren, gülümseten bir e, ceza olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunları ayırmamız lazım. Darbe söylemleriyle ilgili olarak veyahut da darbe seviciliğiyle ilgili olarak darbe övenlerin karşısında söylenenleri e, biz cezalandırmak gibi bir pozisyonda değiliz.
Radyo Televizyon Üst Kurumu'nun bu hadsizliği kabul edilebilir sınırların çok üstündedir. Kurul başkanını, kurul üyelerini buradan uyarıyorum. Onları anayasanın ve yasaların kendilerine verdiği görev çerçevesinde iş yapmaya davet ediyorum.
Yoğun tepkiler üzerine geri adım attı Rtük Başkanı Ebubekir Şahin. Yazılı olarak yaptığı açıklamada Sevda Noyan'ın sözleri için kamu vicdanını derinden yaralamıştır tanımlamasında bulundu. Gereği yapılacak dedi.
Kamu vicdanı hepimizin vicdanıdır. Tabii ki on beş Temmuz'da yaşananları tekrar aklından geçirenler olursa hem devletimiz hem de milletimiz meşru şartlarda cevabını en güçlü şekilde verecektir. Bundan da kimsenin tereddütü olmamalıdır. Ancak Sevda Noyan'ın söylemleri RTÜK ilkeleri bakımından asla kabul edilemez. Hukuk dışı çağrılar ve şiddeti teşvik, taviz vermeyeceğimiz kırmızı İlgili uzman raporu üst kurul gündemine geldiğinde RTÜK olarak söz konusu söylemlerin bir televizyonda yayımlanmasının karşılığı neyse gereği yapılacaktır.
Ey RTÜK, ey başkan, ey RTÜK'ün üyeleri, tekrar uyarıyorum. Millet vicdanında hem o kurulun hem kendinizin itibarına halel getirmeyin. Bu bir uyarıdır.